Günaydın arkadaşlar. Erzurum'dan herkese selamlar. Çok güzel bir hava. Muhteşem bir gün. Yine bisikletime bindim. Bakalım bugün nasıl bir aktivite yapacağız. Öğlene doğru ekiple buluşacağım inşallah. Bir aksilik çıkmazsa. Bir Palandöken Dağı'nın eteklerinde bir kent ormanına doğru pedalleyeceğiz ya da Milli Park'a pedalleyeceğiz. Hava muhteşem. Şimdi Olimpiyat Parkı'nda bir gölet var. O göletin içinde bir kafe var. Orada bir çay içmeyi düşünüyorum. Benim evime yakın. Şimdi oraya gidiyorum. Orada çay içeceğim. Dinleneceğim biraz. Sonra arkadaşları bekleyeceğim. Arkadaşlar hemen İl Halk Kütüphane, Kütüphanesi'nin arkasında da Hilton Otel yaptı. Hilton Garden Inn. Evet, karşıda gözüküyor. Hilton Garden Inn. Evet, Ilıca yolundan hemen sağ tarafa, benim sağımda Olimpiyat Parkı'na geldim. Şimdi buradan geçip parkın içindeki göletin hemen ortasında bulunan bir kafe var, çok güzel. O kafede bir çay içeceğim. Arkadaşlar, kafeyi gemi şeklinde yapmışlar. Böyle deniz özlemini böyle gidermek için buraya geliyorum. Çünkü ben denizi çok seviyorum. Bakın, gemi şeklinde yapmışlar. Göletin ortasına. Çok güzel olmuş.
Yolumun üzerinde e, böyle rotamın üzerinde olduğu zaman buraya uğruyorum. Dinleniyorum. Çok dinlendirici bir bölge. Evet. Henüz daha sabah olduğu için kimse de yok. Çok güzel. Öğlene doğru çok kalabalık oluyor. O yüzden şimdi daha sakin, güzel. Şimdi bir çayımı içerim gider. Bu gemi şeklindeki kafede. Arkadaşlar hemen geminin uç kısmına da Canısı yazmışlar. Rahmetli İbrahim Erkal'ın şarkısı. Erzurum'un yetiştirmiş olduğu ender sanatçılardan birisiydi. Allah rahmet etsin. Canısı. Çok rahatlatıcı bir bölge ya. Evet, kafeye geldim şimdi. Şöyle yukarı çıkalım bir bakalım. Ne var ne yok. Menüde ne var? Açık mı? Havalandırması çok ses yapıyor. Evet, güzel bir mekan. Temiz, güzel. Birinci kat kahvaltı, ikinci kat restoran, üçüncü kat kafe. Ben kafe kısmına geçeyim. Evet, asansörle çıkayım bakalım. Üçüncü kata çıkacağım. Çok temiz bir mekan. Evet, me- mekanın kafe bölümüne geldim. Böyle güzel bir manzarası var. Şimdi burada bir çay içeceğim.
Arkadaşlar mekana geldim. Şimdi bir çay aldım. Şimdi bir de tatlım gelecek. Bakalım. Trileçe deneyeceğim. Evet. Kahvaltıyı sabah evde yapmıştım. Şimdi böyle açık havada. Kimsecikler de yok. Kafa dinliyorum hem de. Triliçem de geldi. Şimdi triliçemi bir deneyeceğim arkadaşlar. Güzel görünüyor. Çay eşliğinde. Manzaram da böyle. Tabi arkamda da Palandöken dağ manzarası var. Böyle. Çok güzel bir ortam. Evet, şöyle bir deneyelim. Çok rahat bir tatlı. Hafif. Yormuyor insanı. Trileçe. Arkadaşlar trileçe yirmi beş T L burada. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Sosyal Tesislerinde. Hemen manzaram böyle. Karşıda atlama kuleleri var. Ve Ulu Palandöken. Ben şimdi çayımı yudumlayayım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, tatlımı ve çayımı içtim. Şimdi çıkıyorum. Burası da restoran kısmı. Çok lüks bir restoran. Çok güzel. Beğendim ya. Çok temiz. Evet, mekan güzeldi. Tatlı da güzeldi. yirmi beş lira tatlıyı aldı. Arkadaşlar yedi lira da çaya aldı. otuz iki lira ücret ödedim. Ama manzara muhteşemdi. Şimdi üniversiteye doğru bir pedalleyeceğim. Yeni bir üniversite ama çok güzel olacak. Yeni binalar yapılıyor. Fakülteler yapılıyor. Konumu çok iyi. Havalimanı yolunda. Dağ manzaralı. Muhteşem bir dağ manzarası var.
Teknik Üniversitenin karşısında hemen fuar merkezi var. Burada bugün e, çeşitli markaların satışı gerçekleşiyor. Giyim, mobilya, ondan sonra kırtasiye. Bakalım, belki son gün olabilir, bitmiş de olabilir. Şimdi arabalar var. Muhtemelen devam ediyor. Gelmişken burayı da gezeyim diyorum. Uygun bir şey bulabilirsem alırım. Evet, fuar merkezine girdim. Burada beni afyon sucukları karşıladı. Yöresel lezzetlerden afyon sucukları. Burada belki bir afyon sucuk ekmek yiyebilirim. Kaşarlar, Kars kaşarı. Muhteşem ya. Afyon sucuğu meşhur arkadaşlar. Burada değişik lezzetler var. Bunlar da meyveli cevizli sucuklar. Turşular. Aydın inciri, yöresel lezzet. Aydın inciri, sabunlar, kuru yemişler. Teşekkür ederim. Kuru yemişler. Abi çok güzel ya. Burası neymiş? Tokat yaprağı. Meşhur Tokat Erbaa üzüm yaprağı. Burada da işte ha, şurada da şey var. Pişmaniye. Glikoz şurubu içermez. Yine Trabzon Beşikdüzü süt ürünleri. Ha, meşhur Isparta'nın gül sabunları. Çok iyi. Burada zeytinler. Meşhur Vakfıkebir ekmeği, taş fırın ekmeği, Beşikdüzü ekşi maya, Maraş ürünleri. Burada ne varmış? Hurma. Hurmalar filan, Malatya. Ballar. Nereymiş? Malatya'nın. Yöresel ürünler lezzet fuarı arkadaşlar bu. Ne Kayseri'nin sucuğu, ne Trabzon'un yağları.
Giresun Gümüşhane pestil, köme, kömeler, pestiller. Neymiş? Hakkari. Hakkari'nin balı burası da. Evet, bitirdik. Teşekkür ederim. Sağ olun. Fuardan çıktım. Şimdi şehir merkezine doğru pedallıyorum. Arkadaşlarla buluşacağım. Ondan sonra Abdurrahman Gazi Kent Ormanı'na doğru pedalleyeceğiz. Muhteşem bir hava var arkadaşlar. Gerçekten bisiklet için çok ideal bir hava. Zaten Erzurum'un sonbaharını çok seviyorum ya. Sonbaharda doğa o kadar güzel oluyor ki ağaçlar rengarenk. Her tona bürünüyor. Ekim ayına girdik. Gerçekten artık ağaçlar her renge bürünüyor. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Şu renklere bakar mısınız? Sonbahar arkadaşlar mevsim değil. Sonbahar bir sanat. Gerçekten sonbaharda kendimi çok iyi hissediyorum ya. Huzur buluyorum ya doğada.
Bir dinginlik var. Bir huzur var sonbaharda. Evet, üniversite kavşağından böyle havuz başına doğru pedallıyorum. Havuz başından arkadaşlar Abdurrahman Gazi'ye taraf pedalleyeceğim. Erzurum Büyükşehir Belediyesi binası. Eski bir bina. Bu yol havuz başına, havuz başının oradan da Cumhuriyet Caddesi'ne bağlanıyor. Atatürk Üniversitesi yolu bu yol. Tarihi Havuzbaşı. Evet, havuz başını geçtikten sonra Erzurum'un en işlek caddesi Cumhuriyet Caddesi'nden pedallıyorum. Bundan sonra da Abdurrahman Gazi Kent Ormanı'na pedalleyeceğiz. Arkadaşlar burada bir hat döner açılmış. Özel soslu Hatay döneri. Burada bir tane dürüm tavuk döner yiyeyim. Oradan da geçeyim. Evet, hızlı bir şekilde bir tavuk dürüm yiyeceğim. Çok tavuk dürüm yemiyorum ama ilk defa bir deneyeceğim. Şöyle bir tavuk dürüm arkadaşlar yirmi T L. Hat, Hatay'ın meşhur soslu tavuk dürümü. Bakalım ne kadar lezzetli. Fena değil. Ben genelde zaten tavuk yemiyorum ama bugün işim acele. Yakutiye Medresesi hemen solda. Cumhuriyet Caddesi'nde ilerliyorum. Çok yoğun bir trafik var. Evet, tarihi Yakutiye Medresesi ve Lala Paşa Camii.
Lala Paşa Camii. Çok yoğun bir trafik var. Dikkatli olmak lazım. Yayalar da geçiyor yer yer. Bu da tehlikeli bir durum oluşturuyor. Tarihi Erzurum Kalesi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Abdurrahman Gazi Kent Ormanı'na tırmanacağız. Yanımda Hanifi Bey, Süleyman Bey. Evet, ekip sağlam. Abdurrahman Gazi Kent Ormanı'na doğru gidiyoruz. Arkadaşlarla buluştum. Evet, tatlı bir tırmanış yapacağız. Abdurrahman Gazi Kent Ormanı'na. Evet, önümüzde tatlı bir yokuş var. Arkadaşlar hemen ileride, onları yakalamaya çalışıyorum. Evet. Karşıdaki ormanlık alana tırmanış yapacağız. Abdurrahman Gazi Kent Ormanı geçiyor orası. Evet, arkadaşları şöyle yakalamak üzere üzereyim. Evet, önümüzde çok e, rampa var. Şu an iyi ama biraz sonra zorlaşacak.
Evet. Arkadaşlar şu an tam bir eğim yok ama yine de zorlanıyoruz. Çünkü kondisyonumuz eksik. Daha rampalarımız var.
Eğim var burada bayağı ya, nasıl yok?
Ya bu hele daha bu basit eğim e, Hanifi Bey. Bu basit bir eğim. Daha ciddi eğimlerimiz var. Evet. Abdurrahman Gazi gözüktü, kent ormanı. Tırmanışımız devam ediyor. Rampa iyice eğimi artmaya başladı. Evet, zorlaşmaya başladı. Evet. Çok az bir şey kaldı ama eğim çok arttı. O yüzden çok zorlanıyoruz. Arabalar bile zorlanıyor. Arabalar bile çıkarken zorlanıyor. O kadar eğim fazla yani. Evet, şu an dinlenme moduna geçtik. Biraz yatacağız.
Bayılma mı?
<laughs> Evet, rampanın artık sonlarına yaklaştık. Çok az bir şey kaldı. Evet, şehre böyle yukarıdan hakim bir bölge. İnsanlar burada piknik yapıyor. Aşağıda piknik mesire alanı var. Arkadaşlar sosyal tesislere geldik. Burada bir mola vereceğiz. Dinleneceğiz. Burası çok güzel. Erzurum manzaralı. Bisikletlerimizi buraya bıraktık. Şimdi sosyal tesise geçiyoruz.
Of, bacaklarım yorulmuş ya. Yoruldun mu Süleyman Bey? Ee, daha kondisyon eksikliğimiz var arkadaşlar. Ciddi bir kondisyon eksikliğimiz var ama bu da büyük bir başarı yani, buraya çıkmak basit değil yani. Sosyal tesislere geldik. Şu an dinleniyoruz. Mineral kaybımızı e, Süleyman Bey tavsiye etti. Mineral kaybımızı sodayla tamamlıyoruz. E, birazdan da yemek yiyeceğiz inşallah. Ama burası çok dinlendirici bir bölge. Gerçekten şehre hakim bir bölgede, güzel bir noktada. Abdurrahman Gazi. Geçen hafta Ilıca'da bir pide yemiştik. Efsaneydi yani, unutamıyorum. Bakalım bunun üzerine buradaki Abdurrahman Gazi'nin pidesi nasıl olacak? Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, kuşbaşılı pidemiz geldi. Evet, bu burası Erzurum Belediyesi'ne ait bir sosyal tesis. Bakalım. Arkadaşlar pide gayet güzel ama Ilıca'da yediğim kadar değil tabi. Ilıca'daki esnaf lokantasıydı. Evet, bir dilim aldım. Ama e, tabi Ilıca kadar değildi. Ilıca'da geçen hafta yediğimiz efsaneydi yani. Yalnız arkadaşlar buradaki fiyatlar daha uygun. Burada e, bu kuşbaşının fiyatı otuz yedi lira. Şeyde yediğim, Ilıca'da geçen hafta yediğimiz kuşbaşının porsiyon fiyatı kırk beş T L idi. Biraz fark var yani. Arkadaşlar kuşbaşılı pide otuz yedi T L, gayet güzel. Yanında ezmeler var. Salata var. Fiyatı uygun. Abdurrahman Gazi Kent Ormanı sosyal tesisleri burası.